Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yeni Yurt Anadolu konusunu işleyeceğiz. Bakalım Türkler Anadolu'yu nasıl yurt edinmişler? Şimdi hep birlikte öğrenelim. Evet, çeşitli sebeplerden dolayı göç etmek zorunda kalsaydınız gideceğiniz yerin özelliklerinin nelere sahip olmasını isterdiniz? Biliyorsunuz ki Orta Asya'da kurulan Türk devletleri uzun yıllar Orta Asya'da yaşamışlardı. Fakat bazı sebeplerden dolayı yeni yurt arayışına girmişlerdi. İsterseniz şimdi birlikte bu sebeplere bakalım. Evet, bölgede hayvanları otlatacak yeterli otlak kalmadığı için, kendilerine ait bir vatanları olsun özgürce yaşamak için, göçlerle gelen Türkmenler nüfusu çok arttırdığı için ve Orta Asya'ya artık sığamayacak hale geldikleri için ve orada bulunan güçlü devletler arasında tehlikede kaldıkları için göç etme ihtiyacı duymuşlardır. Çağrı Bey'in Anadolu'da bize karşı koyacak güçlü bir devletin olmadığını ve geniş çayır alanlarının olduğunu söyleyerek Türkleri göç etmeye ikna etmiştir. İşte Türkler özgürce yaşamaya alışkın oldukları için gittikleri her yerde bağımsız devlet kurmayı kendilerine ilke edinmişlerdi. Bu amaçla Dandanakan Savaşı ile kurulan Büyük Selçuklu Devleti, Türkmenlerin yurt bulmak amacıyla sığındığı bir ülke haline geldi. Tuğrul Bey, kardeşi Çağrı Bey'in yaptığı keşifler ile Anadolu hakkında bilgi sahibi oldular. Türkmenlere yeni yurt bulmak amacıyla komutanların Anadolu'yu fethi için görevlendirilmesini sağladılar. Peki neden Anadolu'yu yurt edinmek istediler? Çünkü o sırada Anadolu'da güçlü bir devlet yoktu. Bizans devleti vardı. Onda da bir takım sorunlar yaşanıyordu. Anadolu'nun göçebe yaşayan Türkler için bolca su kaynaklarına ve otlaklara sahip olması, Anadolu'nun ikliminin uygun olması, Anadolu'nun yurt edinmesinde etkili olmuştur. Erzurum tarafında fetihler yapan Selçuklu askerleri bin kırk sekiz yılında Pasinler Ovası'nda Bizans ordusuyla ilk kez karşı karşıya geldiler. İşte Bizans'la yapılan ilk savaşı, Pasinler Savaşı'nı Selçuklular büyük bir galibiyetle kazanmışlardır. Tuğrul Bey'in ölümüyle birlikte Selçukluların başına Sultan Alparslan geçmiştir. Alparslan önce Kars'ta bulunan Ani Kalesi'ni fethetmiştir. Bu olay tabii ki Anadolu'nun fethi için ümitleri daha da arttırmıştır.
Bizans İmparatoru Romen Diyojen Türkleri Anadolu'dan atıp bütün İslam ülkelerini ele geçireceğini düşünüyordu. Bu yüzden imparator dönemin en güçlü ordularından birini oluşturarak harekete geçti. Büyük bir Bizans ordusu hazırladı. Bu sırada Mısır'a gitmekte olan Alparslan ise seferden vazgeçip hızlıca Malazgirt'e doğru yöneldi. Böylece Bizans Devleti ile Büyük Selçuklu Devleti bin yetmiş bir yılında Malazgirt Ovası'nda karşı karşıya geldiler. Savaş sırasında Bizans ordusu içinde bulunan Oğuz, Peçenek gibi Türk boyları askerleri yer değiştirerek Selçuklu ordusuna geçmiş ve Selçuklu Devleti'ne yardım etmiştir. Hilal taktiği ile savaşın kazanılması Büyük Selçuklular için hiç de sürpriz olmamıştır. Evet, bu büyük başarının sonuçları bakalım nelermiş? Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış. Anadolu'da İslamiyet hızla yayılmaya başlamış. Anadolu'nun Türk yurdu olma süreci başlamış. Ve ilk Türk beylikleri dönemi başlamıştır. Ve ayrıca Malazgirt Savaşı'nın sonucunda Türklerin Anadolu'ya girmesi Bizans'ı korkutmuş ve Bizans'ın Avrupa'dan yardım isteyerek Haçlı seferlerinin başlamasına sebep olmuştur. Bu başarıdan sonra Alparslan komutanlarına demiştir ki, bugünden itibaren Bizans ile barış sona ermiştir. Artık Anadolu fethedilecektir emrini vererek onları fetih ile gaza ile görevlendirmiştir. Malazgirt Zaferi'ni izleyen beş altı yıllık sürede Anadolu'nun büyük bir bölümü Türk hakimiyetine girmiş ve Anadolu'da çeşitli beylikler kurulmuştur. İşte bu beylikler Saltuklular Erzurum ve çevresinde kurulmuştur. Mama Hatun Külliyesi en önemli eserleridir. Mengücekler ise Erzincan çevresinde kurulmuştur. Sivas Divriği Ulu Camisi ve Darüşşifası en önemli eserleridir ki Sivas Divriği Ulu Camisi UNESCO tarafından koruma altına alınmış tarihi eserlerimizden bir tanesidir. Danişmentliler Kayseri Tokat çevresinde kurulmuşlardır ve Anadolu'nun ilk medresesi olan Yağıbasan Medresesi'ni yapmışlardır. Artuklular Diyarbakır ve Mala-, e, Mardin çevresinde kurulmuşlardır. Malabadi Köprüsü onlardan günümüze ulaşan en önemli eserdir. Çaka Beyliği ise İzmir ve civarında kurulmuştur. Diğer beyliklerden farklı olarak deniz kenarında kurulan ilk beyliktir. Bu yüzden ilk Türk denizci beyliğidir diye de söyleyebiliriz. Evet, aslında Selçuk, Türkiye Selçuklu Devleti de bir beylik olarak kurulmuştu. Fakat kısa sürede topraklarını genişletince Türkiye Selçuklu Devleti adını aldı. Şimdi dilerseniz Türkiye Selçuklu Devleti neler yapmış onları bir öğrenelim.
Türkler fetih ve gaza amacıyla yeni vatanları Anadolu'ya kitleler halinde göç etmeye devam ediyorlardı. Bu amaçla gelenlerden biri de Süleyman Şah ve Oğuzların Kınık boyuydu. Bizans'ın zayıflığından yararlanan Süleyman Şah, İznik'e kadar gelmiş, İznik'i alarak burayı başkent yapmış ve Türkiye Selçuklu Devleti'ni kurmuştur. Türklerin fethettiği yerlerdeki halka adaletli davranması, Müslüman olmayan halkın da devlete bağlılığını arttırmıştır. Anadolu Selçuklu Devleti en güçlü dönemini ikinci. Kılıç Arslan zamanında yaşamıştır ve ikinci. Kılıç Arslan zamanında yapılan Miryokefalon Savaşı çok önemli bir yere sahiptir. Bu savaşın nedeni Türkiye Selçuklularının kuvvetlenmesinden endişe eden Bizans'ın Haçlı seferlerinden faydalanıp büyük bir ordu ile Türkleri Anadolu'dan çıkarmak için harekete geçmesidir. Miryokefalon Savaşı'nda Selçuklu ordusu Bizans ordusunu ağır bir yenilgiye uğratmıştır. Bu savaşın sonunda Anadolu kesin olarak Türk yurdu haline gelmiştir. Türkleri Anadolu'dan atamayacaklarını Bizans devleti iyice anlamış olmuştur. Ayrıca bu savaştan sonra Bizans devleti Türkler karşısında savunmaya geçmiştir. Bu tarihten itibaren Anadolu'ya Türkiye denmeye başlanmıştır çocuklar. Türkiye Selçuklu Devleti'nin denizcilik alanında da bazı faaliyetleri var. Antalya'yı, Sinop'u, Alanya'yı ve Soğdak'ı alarak e, bu liman şehirlerinin alınmasıyla denizlere kıyısı olan güçlü bir devlet haline gelmişlerdir. Anadolu Selçuklu Devleti medrese, hamam, cami, kervansaray gibi yapılar inşa ederek Anadolu'da imar faaliyetlerinde bulunmuşlardır. Alaaddin Keykubat zamanında Türkiye Selçuklu Devleti en parlak dönemini yaşamıştır. Fakat bu dönemde doğudan gelen Moğollar Türkiye Selçuklu Devleti için tehlikeli olmaya başlamıştır. Alaaddin Keykubat döneminde Konya, Kayseri gibi şehirlerin etrafı Moğol tehditine karşı surlarla çevrilmiştir. Fakat alınan bu tedbirler tehlikenin önlenmesinde yeterli olamamıştır. Alaaddin Keykubat'ın ölümü üzerine Moğollar Anadolu'daki tehditlerini giderek arttırmışlar. Selçuklu ordusu ile Moğol ordusu Sivas yakınlarında Kösedağ mevkisinde karşılaşmışlardır. bin iki yüz kırk üç yılında yapılan Kösedağ Savaşı'nı Moğollar kazanmış. Bunun sonucunda da Türkiye Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiş ve Anadolu'da tekrardan Beylikler dönemi başlamıştır.
Türkiye Selçuklu Devleti ve Türk Beylikleri tarafından Anadolu'nun Türkleşme sürecinde Bizans'tan kalma şehirler onarılarak Anadolu bayındır hale getirilmiştir. Türkler bu yerleşimlere bedesten, cami, kervansaray, köprü, han, hamam, darüşşifa, medrese, külliye ve imarethane gibi eserler yaparak halkın ihtiyaçlarını karşılamışlardır. Türkler tarafından bin üç yüz sekiz yılına kadar yapılmış olup varlığı tespit edilen bin yüz eserden günümüze yaklaşık olarak yarısı ulaşabilmiştir. Devlet ve vakıflar tarafından inşa edilen bu yapılardan sadece Türkler faydalanmamıştır. Türklerle beraber Anadolu'da yaşayan Gürcüler, Ermeniler, Rumlar da bu tesislerden faydalanmıştır. Konuştuğu dile, inandığı dine bakılmaksızın tüm hastalar darüşşifalarda şifa bulmuş, imarethanelerde tüm açlar doyurulmuştur. Bu da Türklerin ne kadar merhametli olduğunun bir göstergesidir çocuklar. Malazgirt Savaşı öncesinde Bizans'ın yanlış politikaları nedeniyle Anadolu'da yaşayan halk yıllarca sefalet çekmişti. Ama Türklerin adaletli ve insaniyetli yaklaşımını gören farklı milletler, Türk devletlerinin varlığından, Türk beyliklerinin varlığından hiçbir zaman rahatsız olmadılar. Anadolu'nun Türkleşme sürecinde yeni köyler, kasabalar, şehirler kuruldu. Türkmen boyları bu yerleşimlerin çoğuna kendi isimlerini verdi. Anadolu coğrafyasına yerleşmeye başlamalarından itibaren Anadolu'nun dağ ve nehirlerine de Türkçe isimler verdiler. Moğol baskısından kaçarak halkla beraber Anadolu'ya göç eden bazı şeyh ve dervişler yeni yerleşim birimlerinin oluşmasında etkili oldular. Bu şeyh ve dervişlerin bir kısmı Ahi Evran öncülüğünde Anadolu'da Ahilik Teşkilatı'nı kurdular. Ahi Arapçada kardeş anlamına gelmektedir. Ancak ahi kavramı Türklerde cömert, yiğit, kahraman anlamlarında da kullanılır. Bir esnaf birliği olan ahiler yardımseverlikleriyle tanınmışlardır. Ahiler halkın meslek edinerek kalkınmasında ve Türk varlığının Anadolu'da kalıcı olmasında çok önemli bir role sahip olmuşlardır. Moğol baskısının Anadolu'da arttığı dönemde Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Ahi Evran gibi gönül insanları ve düşünürler halka destek olmuşlardır. Bu düşünürlerin yaydığı öğretiler halkın manevi açıdan güçlenmesini ve birliğini desteklemiştir. Bu öğretiler aradan yüzyıllar geçmesine rağmen değerlerini korumakta ve tüm dünya tarafından saygıyla karşılanmaktadır. Evet çocuklar, bugün birlikte sizlerle birlikte Yeni Yurt Anadolu konusunu işledik. İnşallah faydalı bir ders olmuştur. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.